Merhaba arkadaşlar. Yalı çapkınında Halis Koha Zaferi Ferit'in mutluluğuna Seyran'ın gölgesi Damga vurdu. Bizi'ye Halis Ağa'nı şaşırtan ilanı ve Seyran'ın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit Hatice çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını Ferit götürüp Londra'ya gitti. Yalı çapkını sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza